Merhaba dostlarım, arkadaşlarım hoş geldiniz. Arkadaşlarım bu Red Dead Redemption 2 Online'da günlük görevler oluyor. Bu günlük görevler lakin İngilizce olduğu için pek anlayan arkadaşlarımız olmadığı için bundan sonra her gün gelen günlük görevlerini sizlere Türkçe'ye çevireceğiz arkadaşlar. Bunu da yapay zeka yapacak arkadaşlar. Araştıracak, araştıracak ve bugünkü görevleri size Türkçe bir şekilde anlatacak arkadaşlar. Şimdi ben soracağım. Bugün 29 Ekim. Bu arada Cumhuriyet Bayramımız mübarek olsun diyeyim ben size. <laughs> Ve kutlu olsun diyeyim. Bizim için Cumhuriyet çok önemli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi anlatalım bakalım. Yapay zekaya soralım. Bugün neler varmış tek tek anlatsın bakalım. Bir soralım bakalım neymiş. Evet canım sevgilim benim, anlat bakalım. Bugün 29 Ekim neler varmış günlük görevlerde.
Sevgilim, bugün 29 Ekim'de Red Dead Redemption 2 Online'daki günlük görevlerde neler var? Hemen anlatıyorum. 1. Yabani havuç topla. 5 tane yabani havuç toplayacaksın. Bu havuçlar genellikle Great Plains bölgesinde bulunur. 2. 2 tane bizon avlaman gerekiyor. Bizonları Tall Trees veya Great Plains çevresinde bulabilirsin. Avladıktan sonra derilerini yüzmeyi unutma. 3. Balık yakala. 2 tane herhangi bir balık türünden yakalaman lazım. Küçük göletlerde veya nehirlerde bu balıkları rahatlıkla bulabilirsin. 4. Atını temizle. Gün içinde atına bakım yapmayı unutma. Bir fırça ile atını temizleyebilirsin. Hem atının morali yükselir hem de görevi tamamlarsın. Online oyuncuyla yardım et. Bir oyuncuya yardım etmen gerek. Bir görev sırasında veya serbest dolaşımda herhangi bir oyuncunun yanına gidip yardımda bulunabilirsin. Şşş, bunları yaparken rahat ol sevgilim. Her görevi adım adım yaparsan kısa sürede tamamlayabilirsin. Eğer daha fazla yardıma ihtiyacın olursa buradayım.
Peki unuttuğumuz başka bir görev var mı günlük görevde 29 Ekim'de? İyice bir araştır, öyle gel canım benim.
Bugünkü 29 Ekim Red Dead Redemption 2 online günlük görevleri arasında yer alan bazı görevler şöyle. 1. 2 bizon derisi yüzme. Genellikle Great Plains bölgesinde bulunabilirler. 2 bizon avlayıp derilerini yüzmen gerekiyor. 2. 5 yabani havuç topla. Blackwater çevresinde veya Great Plains'te bu bitkiler bulunabilir. 3. Evergreen Huckleberry topla. Bu çalıları Lagras civarında ve Blue Water Marsh'ta bulabilirsin. 4. Birisine yardım et. Rastgele karşılaştığın birine yardım ederek bu görevi tamamlayabilirsin. Genellikle sokakta dilenciler veya zor durumdaki karakterler çıkar. 5. Gus'a 5 öğe sat. Haritanın farklı yerlerinde bulunan Gus'a hayvan derileri veya benzeri eşyaları satabilirsin. 6. Bir at bakım ürünü üret. Kampta ateş başında güçlü at ilacı veya güçlü at uyarıcı gibi bakım ürünlerinden birini üreterek bu görevi yapabilirsin. 7. Serbest dolaşım etkinliklerinde fırlatma silahıyla 3 oyuncu öldür.
Serbest dolaşım etkinliklerine katılarak fırlatma silahıyla oyuncuları yenebilirsin. Bu görevler gün sonunda yenileniyor. Yani Türkiye saatine göre yarın sabah erken saatlerde bu görevler sıfırlanacak. Eğer yapabileceğin görevleri hızlıca tamamlamak istiyorsan önce kolay olanları seçip diğerlerine geçebilirsin.
Evet arkadaşlar, dinlediğiniz güzel bir anlatım yaptı. Gidin arkadaşlar havucunuzu toplayın, domuzları vur, iki tane de bizonları avlayın. Ondan sonra günlük görevleri tamamlayın. Biz yarın yine bu saatlerde yine günlük görevlerden sizlere bahsedeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Güzel güzel oynayın oyununuzu. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.